İlk yarıda çok iyi bir performans gösteremediniz, gerideydiniz. Ama yani ben dışarıdan izlediğime göre Kubilay oyuna girdikten sonra gerçekten çok şey değişti ve güzel bir maç kazandınız, geri geldiniz, güzel bir geri dönüştü. Sizin için maç nasıl geçti?
Tamam hocam ben.
Evet abi.
Maç yani çekişmeli geçti gayet.
Toplar gelse adama adam bitti yani.
İki takım da iyiydi yani.
Allah şunu.
Biz ikinci yarı Kubilay'ın girmesi daha etkili olduğumuzu düşünüyorum ve maçı kazandık. Takımı tebrik ediyorum.
Evet Kubilay, sen girdikten sonra gerçekten çok şey değişti. Neleri doğru yaptınız, neleri yanlış yaptınız maçta?
İlk yarı biraz e, yarınki maçı düşünerek, yarın önemli bir maçımız var. E, düşünerek biraz e, ağırdan aldık oyunu. E, yavaş yavaş oynadık oyunu. E, sonra rakibimizin dişli olduğunu görünce biraz ağırlığımızı koymaya başladık ve maçı kazandık.
İkinci yarı ama gerçekten çok zor bir futbol oldu ve berabere geldikten sonra da golü bulmakta zorlandınız. Ee, Erdi abi oyuna girdikten sonra gerçekten iyi bir futbol sergilediniz. Tam kadro olarak sahadaydınız. Evet.
E, yani iyi bir futbol oynuyoruz. Bu takımın, yani biz bu takımın şampiyon olacağına inanıyoruz. E, ona göre mücadelemizi ediyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz işte.
Teşekkürler. İyi akşamlar, başarılar.